Beyler bayanlar selamlar. Daha önceden Call of Duty'yi nasıl ucuz alacağınızla ilgili bir video yapmıştım ama onda galiba birazcık önemli noktaları hızlı geçmişim. Bir sürü takılan arkadaş oldu. Ben de ne yapayım dedim. Uzaktan bağlantıyla bir tanıdığa yardımcı olurken, bir arkadaşa yardımcı olurken aynı zamanda onun da izniyle ekran kaydını alayım. Adım adım nasıl yapılıyor size göstereyim dedim. Bu video normal rehber videolarına kıyasla bir tık daha uzun olacak. Çünkü bu ara geçişleri atlamadan uzun uzun sizlere gösteriyor olacağım. Neyse. Takılan arkadaşlar videoya bakabilir. Her adımız, tüm satın alma işlemi, nasıl bağlama yapılır, nasıl unlink yapılır, hepsini detaylı bir şekilde videoda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hadi öyleyse çok da lafı uzatmadan geçelim.
Hani bastığından gelir diye söylüyorum. Orada çünkü en son şey almıştım tekrar. Blizzard'dan. Para bir şeyi CP'si.
Hangi e-mailini kullanıyorsun?
Normalde bu kastığım hesapta bugüne kadar
Hiç fark etmez. Şu an bir tane hesap lazım bana. Şununla üyelik alıyor.
Bununla bu var işte. Onun için karışmasın diye söylüyorum.
Karışmaz. Şu an sadece Bir tane.
tamam. Ha, üyelik almak için.
Evet.
Tamam. Tabii ki o zaman.
Şeyi Discord'dan mikrofonu susturabileceğim mi? İki taraftan da ses yankı yapıyor abi.
Tamam.
Bir taraftan duyayım, kafam karışıyor.
Tabii ki nereden susturayım, bundan mı?
Discord'dan.
Tamam, susturuyorum.
Ben susturayım hatta, niye ben yapmıyorsam.
Ha. Bu arada Ozan, multiplayer mesela bu kullandığım level'lı hesaba geliyor değil mi?
Hı hı. Evet. Yani level her şey aktarılacak işte şu anda.
Kısacası ben bu M nokta şimdiki girdiğin, az önce girdiğin gibi girdiğimde hem Warzone'um hem multiplayer'ım olmuş olacak.
Evet, evet. Tamam. Moskova olarak değiştirdik. Şu anda Chrome'da Moskova'da gözüküyor. Şimdi öncelikle Activision'a giriyoruz. Yazamadım. Neyse, kendisi çıkar.
Orada galiba kayıtlı diye biliyorum ama.
Activision'a girerken eski e-mail adresiyle giriyoruz.
Şeyle M noktayla galiba.
Direkt yukarıdan Battle.net'e bağlı tıklayalım. Battle.net'e eskisiyle gireceksin. Hangisi sen biliyorsun şu anda. Eskisi.
M nokta F yani ilk tabii benim eski kullandığım adres bu.
Tamam.
Yani level custom para harcadım yani.
Activision'a normal kullandığımız Warzone hesabıyla giriş yapıyoruz. İlk adım. Sonra sağdan yukarıdan profili seçiyoruz. Karşımıza bağlı hesaplar kısmı gelecek. Buradan da Steam hesabını bağlayacağız. Bir daha yapalım. Evet bu. Tamamdır. Şimdi hem ilk Activision'dan Battle.net'i eski Warzone Battle.net ile giriş yaptık. Aynı zamanda bu hesabı Steam'e bağladık. Şimdi yeni gizli pencere açalım. Buradan Battle.net'e girelim. Şimdi yeni bir e-mail adresi. 0. E-mailimizi girdik. Kabul ediyoruz. Kabul ediyoruz. Devam dedik. Ay, bu iğrenç doğrulama şeyi çıktı şimdi tekrardan. Bunda yapmamız gereken şey üst üste iki tane aynı resim olanı bulmak. Bu ikisi aynı. Bu ikisi aynı. Yine bu ikisi aynı. Bu ikisi. Şu ikisi kol.
Sen bilirsin, yok yok. Eğer hani şu anda bir sıkıntı yaratıyorsa mail adresi diye söyledim.
Oluşturduk şu an. Son adımlara geçiyoruz. Bir de garanti olacak.
Aa, tamam tamam
Yani gizli modda yapmadıysan onda hata verdi, hatırlıyorsun.
tamam. Aynen o zaman tamam aynen.
Bir tane BattleTag belirle abi. Hesabımızı oluşturduk ve alışverişe devam ediyoruz şu anda. Buradan kredi kartı seçeceğiz. Moscow.
Şey, hatalı nereye yapmışım bu arada Ozan?
Bilmiyorum abi. Ama bir şey yanlış yaptığın için orada ödeme yöntemi gelmedi. Şuradan rastgele bir şeyi aldık, kopyaladık. Street Moscow. Moscow buraya yazdık. Moskova posta kodu yazıyoruz Google'a.
Ne varmış, bir tanesini seçelim. 103 132. Continue payment.
Gerçi bir şekilde alırız ama çok uğraşırız. Seneler seneler. Bir tane öyle oldu çünkü.
Tamam. Şu anda Rus hesabına şeyi aldık. Modern Warfare'ı aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz önce ne yapmıştık? Activision'a girmiştik arkadaşlar. Bir yandan da anlatacak şekilde yapıyorum.
Ha, mesajı geldi işte 2000 ruble harcama yapılmıştır diye.
Tamamdır. Şimdi eski hesabımız var ve yeni hesabımız var. Eski hesabımızda Battle.net ile giriş yaptıktan sonra Steam'i bağlamıştık. Daha sonra bundan çıkış yapıyoruz. Buraya Call of Duty'nin sitesine gireceğiz. Direkt Google'a kod yazın. Reklama değil, ilk siteye tıklayın. Bu arada Rusça geldi. Artık şeye ihtiyacımız yok. VPN'e ihtiyacımız yok. VPN'yi kapattık. Evet. Bazen bunu yapıyor. Şimdi düzeldi. callofduty.com'a girdik. Oturum aç'a tıkladık. Oturum açarken bu sefer burada arkadaşlar Steam ile giriş yapacağız. Battle.net var ya burada. Battle.net'te değil, Steam ile giriyoruz. Bu hesapta Steam hesabımız. Oturum aç dedik. Şimdilik geç bunu. Hatta ona değil, şuradan bağlı hesapları tıkladık. Şimdi Steam'le girdik. Bu var. Battle.net'i bu sefer buradan kaldıracağız. Battle.net'i kaldırıyoruz. Senede sadece bir kere yapabilirsiniz. Başka bir daha yapamazsınız. Yaptığınız işleme dikkat edin. Şu an sana yapıyorum. Tekrardan uyarıyorum bak abi. Herhangi bir hata olur, bir şey olur.
Tamam. Sen montaj edeceğin için her zaman konuşmuyorum bu arada.
Sorumlusu ben değil.
Hani onu ayırt edebiliyor musun bilmiyorum.
Tamam.
Bilerek her zaman konuşmuyorum.
Ha evet.
Sen cevap hakkı şeklinde konuşuyorum.
Tamamdır.
Dinliyorum.
Öyleyse devam ediyorum.
Tabii tabii, sen zaten nasıl olması gerekiyorsa öyle yap.
Tamam. Başarıyla kaldırdınız. Tamamdır. Şimdi Battle.net hesabıyla bağlantı kurun diyor ama burada çok önemli bir nokta var. Battle.net'e giriyoruz. Burada hangi Battle.net'in açık olduğuna bakın arkadaşlar. Şimdi hesabım. Oturum açalım hatta. Burada no cry yazıyor ama senin eski hesap da bu büyük ihtimalle. O yüzden bir şuradan hesap şeyine girme gerekiyor. Bu yenisi mi eskisi mi? Aa bak bu örneğin şeyi. Senin eski Warzone hesabın abi.
Evet.
Hayır.
Yani bütün kastığım her şeyini oldu.
Tamam, bu eskisi.
Hani senin için profesyonel live zaten.
Bu senin eskisi Warzone, eski Warzone hesabın. Bununla senin hiçbir işin kalmayacak.
Bundan çıkış yapalım abi.
Yok, bu yenisi, bu kastığım hep her zaman.
Tamam, kastığın eskisi oluyor işte. Yenisi de satın aldığın oluyor abi.
Ha yani
Heh, otomatik oturum açmayacak. Şimdi yeni Rus hesabı açmıştık ve ona Modern Warfare almıştık ya. Onunla giriş yapmamız gerekiyor. Eğer biraz önce otomatik link yapsaydınız Battle.net'te zaten eski hesap bağlı olduğu için tekrardan eski hesaba bağlayacaktınız ve bir senede bir unlink hakkınız olduğu için onu yemiş olacaktınız. İşlem işe yaramayacaktı. Mutlaka link yapmadan önce Battle.net'e girin. Hangi hesabın açık olduğuna bakın. Eğer eski Warzone hesabınız giriş halindeyse, onunla giriş yapıldıysa ondan çıkın ve tekrardan şu an gösterdiğim gibi yeni Modern Warfare Rus hesabı aldığınız Battle.net hesabıyla giriş yapın. Yine ne olur ne olmaz diye kontrol ediyoruz. Evet. Yeni aldığımız hesapta duruyor şu anda. Yeni hesapla giriş yapmışız. Account Management'a giriyoruz. Call of Duty'nin sitesine geri geldik. Buradan Battle.net ile bağlantı kurun. Devam et diyoruz. Bizi tekrardan bir giriş sayfasına yönlendiriyor. Buradan tekrardan giriş yapıyoruz. Evet, yeni hesabımızla bağlantıyı kurduk. Şu an hepsi bu kadar. Kontrolümüzü sağlayalım. Buradan hemen çıkış yapalım. Artık bu eski hesaptı. Eski hesapla hiçbir işimiz yok. Şu an sadece bu yeni hesabı kullanacağız.
Herhalde bu arada bunda mail adresinin şifresi aynı değil mi Ozan? <clears throat>